Selfi fotoğrafları çekmekten sıkılmadınız mı? Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Merhaba sevgili fotoğraf severler. Kamera önünde ben Samet Güler ve kamera arkasında Serap Caymaz. Bu videoda sizlere telefonunuza dış mekanda portre veya profil fotoğrafı çekerken ne tür pozlar verebileceğinize ilişkin birkaç örnek hazırladık. İster siz modellik yapın, ister çeken kişi olun. Bu videodaki bilgilerden mutlaka fayda sağlarsınız. Konumuz öncelikle kadın pozları olacak. Haftaya da erkekler için bazı poz örneklerine bakacağız. Sözümüzü çok uzatmayalım ve birkaç hatırlatmadan sonra trend kadın pozlarıyla devam edelim. Portre veya profil fotoğrafı çekerken telefonunuzun portre modunu kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Bu sayede flu bölgeler alabilir, sığ alan derinliğini yakalarsınız. Portre modunda çekerken dikkat etmeniz gereken şey modelinize biraz daha yakın durmanız gerektiğidir. Benim telefonumda portre modu yok diyenler için de bir çözüm var. Telefonunuza indirebileceğiniz Focus uygulamasıyla hem portre modunda yeni fotoğraflar çekebilir hem de eski fotoğraflarınızın arka planını portre modunda çekmiş gibi flu yapabilirsiniz. Fotoğrafı büyüttükçe elbette detay kayıpları göreceksiniz. Fotoğraf makinesiyle ve 50 mm odak uzaklığında açık diyaframla çekilmiş bir lens gibi durmayacak hiçbir zaman. Böyle bir beklentiniz olmasın. Gereksiz detayları kadraj dışında bırakın. Odağınız modeliniz ve varsa aksesuarları olsun. Fon tek düze ise canlı renkler kullanın. Fon renkli ise daha sade kıyafet tonlarını tercih edin. Mekan ve açı değiştirin arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Gölgelik alan, gün doğumu, gün batımı ve bulutlu havalar en uygun zamanlardır. Bileklik, gözlük, yüzük, şapka, küpe, çanta, kahve kupası gibi objeler fotoğrafı tamamlar. Model kameraya bakıyorsa gözlere odaklanın ve gözleri netleyin. Kameraya bakarken model sabit durmalı, yoksa bulanık çıkabilir.
Doğal ve habersiz hareketli çekimlerin içinden en iyisini yakalamak için ise Live modu açın. Diğer bir yöntem model hareket ederken düğmeye basılı tutmak ve seri çekim yapmaktır. Netleme, net almak istediğiniz bölge için önemlidir. Netlemeyi manuel yapın. Pozlamanın kontrolünü de telefona bırakmayın. Ya karanlık çıkar ya da fazla aydınlık. Videonun sonunda Snapseed ve Lightroom telefon uygulamalarında birkaç örnek işleyeceğiz. İşlenmiş ve işlenmemiş portre fotoğrafları arasındaki farkı daha iyi anlayacaksınız. Hadi şimdi örneklere bakalım.
Haftaya trend erkek pozlarıyla karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlar bölümündeki sorumuzu cevaplamayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Ücretsiz eğitim videolarımızı izlemek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.